Akdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten e, kısa ama son, sorunu oldukça net bir şekilde ortaya koyan e, bir konuşma e, oldu. E, şimdi e, ikinci konuşmacıyı davet ediyorum. E, Sayın Necip Özer, e, Meslek Odaları ile Mesleki Dernekler arasındaki ilişkinin değerlendirilmesi e, başlığıyla konuşmasını yapacak. Buyurun Sayın Özer.
Sayın Genel Başkanım, Sayın TÜRMOB yöneticilerim, değerli konuklar, saygıdeğer meslektaşlarım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geçmiş dönem Genel Başkanı olarak aramıza yeni katılan kurucu başkanımız Turgut Arı. Hoş geldiniz efendim. Benden önce genel başkanlık yapmış arkadaşımız Sayın Ziya Disanlı, hoş geldiniz efendim. Sayın Genel Başkan Mustafa Coşkun, hoş geldiniz efendim. Ne güzel bir tablo. Kurucu başkandan şu anki genel başkana herkes yan yana, omuz omuza. İşte bir sivil toplum kuruluşu olarak derneklerin önemi burada. Sabahki oturumda Sayın Cemal İbiş Hocam, Sayın Korkut Hocam çok güzel sunumlar yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Özellikle Korkut Hocam bir başka pencereden, belki mesleğin dışında olması dolayısıyla çok farklı bir yaklaşımla objektif şeyler söyledi. Bizlere, bizim düşündüğümüzü ifade edecek insanlara artık çok ihtiyacımız yok. Biz o olgunluğa eriştik. Bize farklı, alternatif söylemlerle ufkumuzu açacak, değerlendirmeler yapacak, gücümüzün ne olduğunun zaten bilincinde olduğumuz için kimlerle nasıl mücadele etmemiz gerektiğine yönelik hedeflerle ışık tutacak insanlara da ihtiyacımız var. İşte ben kendi adıma Korkut Hoca'ya bu anlamda teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Ben bugün sunacağım tebliği yazılı olarak Sayın Genel Başkanıma üç beş gün önce mail olarak gönderdim. Ee, belki çoğaltılır elinizde olur diye. O anlamda sizlerin dikkatinizi çekmesin diye de sunumu ekrana vermedim.
Süre de kısıtlı. Yine eski genel başkanlarımızdan sadece davranış kısmını, belki niyeti, tepkisi haklı olabilir ama buranın ev sahibi olan yine bir eski genel başkanımız çok farklı bir tepki vererek ayrıldı, üzüldüm. İsterdim burada olmasını. Çünkü çoğu arkadaşımız onunla aynı şeyi düşünüyoruz. Ben özellikle konuşmamı daha kısa özetleyerek söylediği gibi sizlerin düşüncesine, sizlerin görüş önerilerine, burada doğacak fikirlerin sentezlenerek yarın oluşacak genel kurulda ortaya konmasını diliyorum. Olsun, o yine emeğine sağlık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Aramızda şu an olmasa da ona teşekkür ediyoruz. Onun da emeği çok. Eski genel başkan olarak biliyorum. Değerli arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerinin genel karakteristiği şu. Gönüllülük temelinde bir araya gelen, kar amacı gütmeyen, bir araya gelen aynı düşünceyi taşıyan insanların oluşturduğu birliklerdir. Bunların ayırt edici özelliği kamunun dışında, devletin hakim olmadığı, devletin boşalttığı alanlarda toplumun farklı kesimlerinin örgütlenerek kendi çıkarlarını hayata geçirme noktasında örgütlendikleri kesimlerdir. Bu anlamda baktığımız zaman dernek olarak biz de sadece seksen iki Anayasası'nda değil, öncesinde de başlayarak bütün derneklerde, sivil toplum kuruluşlarında, odalarda birlikte örgütlülük kesinlikle toplumun genel demokratik yapılanmasından ayrı değerlendirilemez. Ülke ne kadar demokratikse sizin örgütlülüğünüz de o kadar olabiliyor. Sadece Almanya'da iki buçuk milyon dernek var. Fransa'da bir buçuk milyon dernek var. Biz de bu bildiriyi hazırladığım tarih itibariyle, yani üç gün önce toplam dernek sayısı doksan sekiz bin iki yüz. Üye sayımız sekiz milyon. Bütün derneklerde örgütlü insan sayısı. Yani yüzde on. Yüzde iki buçuğunu kadınlar, yüzde yedi küsürü erkekler. Toplumun yüzde onu. Oysa gelişmiş ülkelere baktığınız zaman toplam ülke nüfusunun birkaç katı sayıda dernek var.
Avrupa'da kırk kişiye bir dernek, bizde yedi yüz altmış kişiye de bir dernek üye sayısı var. Biz sadece derneklerden yola çıkarak bugüne vardığımızda meslek odalarının da bugün bulunduğu içler acısı durumu sadece meslek odamız olarak söylemiyorum. Cumhuriyet'in kuruluşundan başlayarak bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası meslek odalarını düzenlemiyor. Demin saydığımız akademik odaların çoğunu bin dokuz yüz elli ile bin dokuz yüz elli yedi yılları arasında özel yasalarla düzenleniyor. İlk olarak anayasaya giren, kamu kurumu niteliği taşıyan odalar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'yla düzenleniyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası da bunu devam ettiriyor. Ama odaların faaliyetleriyle tanımlar kısmında üç cümle var. Her cümlenin sonunda anayasanın yazılma mantığının tamamında öyle ancak virgül ve fakat yasaklar diye devam eden bir mantıkla. Şimdi bizler akademik oda olarak belki meslek odaları içerisinde en son kurulan odayız. Tabii bu oda kuruluşundan önce kurulmuş olan mesleki derneklerimiz var. bin dokuz yüz kırk iki yılında kurulmuş, şu anda Genel Başkanlığını Sayın Cemal İbiş hocamızın yaptığı Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği var. Bu dernek bin dokuz yüz kırk ikide kurulmuş, birkaç defa meclis gündemine geldiği halde kabik olmuş, çıkarılmamış meslek yasaları dahil bu yasaların çıkarılma süreçlerinde çalışmalar yapmış, önerilerde bulunmuş. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Tür-, e, Uluslararası Muhasebe Standartları Komisyonu'na üye olmuş. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında demin Cemal İbiş hocamızın sunumunda olan Uluslararası Muhasebe Federasyonu İ F A K'a kurucu üye olarak katılmış. Ama o güne kadar mesleği fiilen icra eden insanların örgütlenmesine yönelik, nicel örgütlenmeye yönelik çok bir yarar sağlayamamış. Daha çok bugün de İ F A K'ın asgari koşullarında olan belli bir eğitim, staj sınavı dernek aşamasından başlayarak uygulamış.
Bugün de adeta bu faaliyetini bu örgütlenme biçimiyle sürdürüyor. Nitel açıdan mesleğin gelişimine büyük katkıları oluyor. Özellikle serbest, serbestten gelen biz yeminli mali müşavirlerin her ay toplandığı, yeminli mali müşavir odasının içerisinde farklı kökenlerden gelen insanların, örneğin hesap uzmanları kurulu, maliye teftiş kurulu, ki şimdi hiçbiri kalmadı, hepsi vergi müfettişi oldu. O kökenden gelen insanların her biri kendi kurullarında örgütlenerek, kendi kurullarında görüş önerilerini somutlaştırarak o platforma geliyorlar. Biz de her ay düzenli olarak yaptığımız oradaki toplantılara sınavla sizler gibi büroculuktan gelip yeminli mali müşavir olmuş arkadaşların kendilerini ifade ettiği, görüş önerilerini sunduğu, sentezleyerek oda platformuna taşıdığı ve mesleğe, meslek örgütlenmesine büyük yarar sağladığına inandığım bir örgütlenmeyi sürdürüyor. İkinci dernek olarak söyleyeceğim, direkt meslek örgütü değil ama kuruluş amaç maddesinde mesleğimizi zikrederek yasanın çıkmasından başlayarak birçok panel, sempozyum düzenlemiş, her iki yılda bir vergi kongresi düzenleyen İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunlar Cemiyeti'ni sayabilirim. üç dört dönemdir ben de bu vergi kongresi hazırlama komitesinin içerisindeyim. Bu yönüyle baktığınızda mesleğin ve meslek mensuplarının kendi amaç maddesinde de var. İşletme ekonomisi, bankacılık, vergi muhasebe ve sigortacılık işlemlerini yapan meslek mensuplarının gelişimini sağlamaya yönelik faaliyetlerde bulunmayı amaç edinmiş. Üçüncü dernek de bizlerin, sizlerin Köşehan'dan başlayarak yürüttüğümüz serüven. Değerli arkadaşlar, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında fiilen bir bir bin dokuz yüz seksen üç tarihinden itibaren de resmi büro tesciliyle muhasebeciliğe başladım. Başladığım mesleğe başladığımın ikinci yılından başlayarak Köşehan'daki toplantılara katıldım. Şube kuruculuğu yaptım. Omuz omuza arkadaşlarla, sevgili Yahya Başkan'la koordinasyon kurulu üyeliği yaptık. Türkiye'de farklı isimler altında kurulmuş olan muhasebe derneklerinin birleşmesi sürecinde bulunduk. Ve yıl bin dokuz yüz yetmiş altıda kurulmuş olan dernek, Türkiye'de on sekiz bin üye, yetmiş sekiz şube olduğu bir aşamada bir Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda meslek yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. on üç Haziran'da da resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Bizim diğer mesleklerden farkımız burada doğuyor. Benim inancım, eğer biz meslek yasası üç beş yıl daha geçip şu gönüllülük temelinde sivil toplum örgütünde örgütlendiğimiz süreci biraz daha ileriye taşıyabilseydik, inanıyorum şartların zorunlu kıldığı, belki dünya konjonktürü, belki I M F'in baskısı ama bizim istediğimiz şekliyle değil, meslek yasasını biz gündeme getiremedik. O koşullarda yasa gündeme geldi. Yahya Başkan'ın söylediği gibi biz artık o aşamada mesleği yasal statüye kavuşturduğu için meslek yasasına sahip çıkmanın dışında bir yolumuz yok. Ve gelen o eleştirilere de o günlerde antidemokratik hükümleri o günde tartıştık. Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odası'nda yasalarda olmadığı halde üçe ikiyi, TİRMOB'ta beşe dördü, bakanlığın vesayetine, değerli arkadaşlarım hiçbir şeyi tartışmadan sadece şunu değerlendirseniz vesayetin boyutu ortaya çıkar. Bu mesleği bizler icra ediyoruz. Mesleğimizin karşılığını, verdiğimiz hizmetin ve emeğin karşılığını bizler belirlemeliyiz. Asgari ücret tarifesini hazırlama anlamında bütün illerde komisyonlar çalışıyor odalarda. Önerilerini TÜRMOB'a sunuyor. TÜRMOB değerlendiriyor, sentezliyor. S M M ve Y M M odalarından gelen tarifeleri bölgesel bazda da ayrıştırarak, geliştirerek bakanlığa sunuyor. Bakanlık isterse onaylıyor, isterse reddediyor, isterse de tadil ederek onaylıyor. Bu ne demektir? Siz çalıştınız, bir tarife koydunuz. O alıyor tarifeyi, istediği rakamların hepsini çiziyor, kendi istediğini yazıyor, tarifeniz bu diyor. Tadilen onama yetkisi. Yani bizim emeğimize orada masanın başında kendisi karar verdi. Peki biz bu tarifeyi reddettik, uymadık. Bakanlığın yeni tarife onayladığı tarihe kadar eski tarife geçerlidir hükmü var. Yani her taraftan böyle bir bağlılık var. Şimdi tüm bunlarda saydığımız bu antidemokratik hükümler meslek yapılanmasında, odalarda, TÜRMOB'da Ne bugüne kadar görev yapmış bir oda ve TÜRMOB yöneticisinin ne de görev yapmamış hiçbir meslek mensubunun tabii ki hatasından, şeyinden kaynaklanmıyor. Konuşmamın başında söylediğim gibi örgütlülük sizin içinde yer aldığınız topluluğun örgütlülük düzeyinden farklı değerlendirilemiyor. Ülkede ne kadar demokrasi varsa örgütsel yapılarda o kadar demokratik yapılanma var. Şimdi ben düşünüyorum, dernek olarak ilk bir yasa çıktığı dönemde ya derneğe ne gerek var? İşte odalar kuruldu, yasal statüye kavuştu tartışmasının hani bir musibet bin nasihattan iyidir deniyor ya. Yaşandığı yer, yaşanacağı yer, düşünün arkadaşlar. otuz yıl önce biri size çıkıp bugünkü yapılanmayı Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak hükümet yapısını, meclis yapısını, kitle yapısını söyleseydi herhalde düşünürdünüz ya bu hayal mi görüyor, kafayı mı yemiş ya da normal bir insan değil. Çünkü biz de toplum olarak geçmişi değerlendirme, bugüne nasıl gelmişizi ortaya koyma, geçmişe dayalı olarak da bugün neyi yapmamız gerekiyor ki geleceğe daha güçlü adımlarla yürüyelim mantığı yok. Yaşam bir süreç, örgütlenme bir süreç. Eğer siz geçmişi sağlıklı değerlendiremezsiniz, geleceğe ışık tutamazsınız, doğruyu yapamazsınız. Geleceğe ışık tutmanız için aynı ailenizde olduğu gibi hiçbir insan anne babasını seçmez. Hiçbir insan kardeşini, kız kardeşini, halasını seçmez. Bizler çok farklı düşünebiliriz ama aynı işi yapıyoruz, aynı mesleği icra ediyoruz. Tabii ki farklı düşüneceğiz. Farklı düşünmeliyiz de. İktidar da olacak, muhalefet de olacak. Asıl korkulması gereken şey muhalefetin olmadığı düzendir. Bu toplum için de öyle, mesleki yapılanmalar için de öyle. Şimdi Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği'nin tüzüğünü aldım. Bu genel kurula hani sunum yaparken farklı değerlendirmeler yapmak açısından. Değerli arkadaşlar, birinci maddesi istisnasız temel kural diyor. Tüm meslek örgütlerimizin, oda, dernek, başka bir şey ayrımı yapmıyor. Tüm meslek o örgütlerimizin bağımsız ve demokratik yapılanmasını savunmak. İkinci maddesi, her koşul altında bunu savunmak. Neden? Siz eğer bağımsız değilseniz, demokratik bir işleyiş yoksa, sisteminizde eleştiri, öz eleştiri mekanizması işlemiyorsa, buyurgan kipiyle siz yönetmeye, doğruyu yönetmeye, doğruyu ben bilirim mantığıyla yönetmeye devam ederseniz bir döndüğünüzde, bir eylemlilikte arkanızda kimseyi bulamayabilirsiniz. İşte bizi ayıracak olan sivil toplum örgütleri